Alerji testi için hangi doktora gidilir? Alerji testi hangi bölüm bakar? Ciltte alerji problemler söz konusu olduğu vakit, dermatoloji bölümüne gidilir. Aynı zamanda bu durum, halk arasında cildiye olarak da ifade edilir. Hem özel, hem de devlet kurumları bünyesindeki hastaneler üzerinden alerji testleri yapılır. Bu bölümler dahilinde, gerçekleşen testlerin neticesinde, probleme bağlı olarak farklı bölümlere yönlendirme yapılabilir. Cildin değişik bölümlerinde yaşanabilecek olası sorunlara karşı, alerjik reaksiyonlar için ilgili tedavi yöntemleri ele alınır. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Alerji testi için hangi doktora gidilir? Alerjik reaksiyonlar, cildin farklı noktalarında ortaya çıkar. Özellikle kızarıklık ve kaşıntı gibi durumlar ile beraber, belirtileri ortaya çıkar. Bu belirtileri daha iyi anlamak için, alerji testi konusunda dermatoloji bölümüne gidilir.
Cildiye olarak
Da bilinen bu bölüm üzerinden, doktor kontrolünde gerekli testler uygulanır. Özellikle cildin değişik noktalarında meydana gelmiş alerjilere karşı, çok fazla tahriş gerçekleştirmeden, erken vakitte doktora gitmek gerekir. Alerji testi hangi bölüm bakar? Alerji testleri, cildin farklı bölümlerinde meydana gelen reaksiyonlara karşı teşhis amaçlı öne çıkar. Bu teşhisin yapılabilmesi için, öncelikle dermatoloji bölümüne gidilir. Sonuç ortaya çıkarıldıktan sonra, gerek görüldüğü takdirde farklı bölümlere yönlendirme yapılabilir. Ancak genel olarak cildiye bölümü üzerinden, probleme karşı tedavi yöntemleri ele alınır. Yapılan değişik testler neticesinde, cildin farklı bölümlerinde ortaya çıkan alerjik reaksiyonlara karşı, çözüm yöntemleri değerlendirilir. Alerji testi nasıl yapılır? Alerji testleri, öncelikle dermatoloji bölümü kapsamında, doktor kontrolünde ele alınır. Cilt üzerine uygulanan bu test neticesinde, 20 ya da 30 kadar alerjen madde tespit edilebilir. Bu konuda alerji problemi olan hastanın, ilgili bölüm üzerinden derisi çizilir. Solüsyon şeklinde hazırlanmış olan madde, bu noktaya damlatılır. Yaklaşık olarak 30 dakika neticesinde, kızarıklık meydana geldiği zaman, bunun alerjen madde üzerinden tespiti gerçekleşir.
Böylece
Probleme karşı ilgili tedavi yöntemleri ele alınır. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.